It is a wintry morning on a remote airfield in Korea as President-elect Eisenhower arrives to fulfill a campaign pledge to inspect the battlefront firsthand.
Kore'de uzak bir havaalanında bir kış günü. Başkan Dwight Eisenhower seçimler sırasında verdiği sözü tutuyor ve savaşın ön cephesini teftişe geliyor.
In a three-day whirlwind tour of the rugged Korean terrain, he sees for himself the conditions under which U N forces are waging their struggle in sub-zero temperatures.
Başkan, Kore'nin engebeli arazilerinde üç günlük gezisi sırasında Birleşmiş Milletler askeri birliklerinin sıfırın altında hangi şartlarda savaşı sürdürdüklerini kendi gözleriyle görüyor. Avcı uçaklarının yakın koruması altında hafif gözetleme uçaklarıyla yaptığı gezilerde dünyanın her tarafından basın mensupları başkanın peşinde.
Shuttling back and forth in light observation planes, constantly guarded by fighter cover, he was surrounded by a news blackout on all news agencies. A carefully organized blanket of security surrounds the new president as he goes from unit to unit.
Başkan birlikleri dolaşırken etrafında dikkatli şekilde uygulanan bir güvenlik çemberi var.
Ike, who has advocated increasing the South Korean forces, takes particular interest in these new contingents who have proven their mettle.
Başkan Eisenhower özellikle Güney Kore birliklerini ve madalya kazanan askerleri izliyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Batı Avrupa'nın Müttefik Kuvvetleri Başkomutanı olarak Eisenhower, koalisyon savaşlarının zorlukları konusunda fazlasıyla tecrübe kazanmıştı.
As Allied commander in Western Europe during World War Two, Eisenhower was very experienced in the difficulties of coalition warfare. As he moves up and down the ranks of soldiers of eighteen nations, as always he displays his interest in all soldiers, regardless of rank.
on sekiz ülkenin askeri birliklerini teftiş ederken Eisenhower her zaman olduğu gibi bütün askerlerle rütbe farkı gözetmeden yakından ilgileniyor.
It was from face-to-face meetings with troops in the field and personally assessing the military situation with Allied officers that Ike will base his decision on America's role in Korea.
Sahada görev yapan askerlerle yüz yüze görüşerek, müttefik subaylarla birebir durumu yerinde değerlendirerek Eisenhower turunu tamamlamış oluyor.
Time out was taken from the fighting for a full dress review of U N units in the general's honor as he takes the salute.
Generalin onuruna savaşa ara veriliyor ve birlikler önünden resmi geçit yaparak onu selamlıyor.
Now it's time for chow, and Ike sits down with some G Is for some pork chops fresh from the field kitchen.
Şimdi yemek zamanı ve Eisenhower diğer askerlerle birlikte mutfaktan çıkan taze pirzolasını yiyor.
Still basing his war plans on the expansion of the South Korean forces, he visits a division of rocks on a snow-capped ridge where he is greeted by Syngman Rhee.
Savaş planlarında Güney Kore askeri birliklerine çok önem veren Eisenhower, Sniper Bayırı'nda konuşlanan birlikleri ziyaret ediyor ve Syngman Rhee tarafından karşılanıyor.
President Rhee assures the future president of the United States that his country is eager to assume the major burden of its defense.
Başkan Rhee, Birleşik Devletler'in yeni başkanına Güney Kore'nin savunmasında büyük yükü ülkesinin almak istediği konusunda taahhütte bulunuyor.